Bizler Furkanız.
Bizler Furkanız.
Her daim.
Her daim.
Zalimin karşısında.
Zalimin karşısında.
Mazlumun yanında olduk.
Mazlumun yanında olduk.
Bizler Furkanız.
Bizler Furkanız.
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman.
Terörist olmadık.
Terörist olmadık.
Olmayacağız.
Olmayacağız.
Bizler Furkanız.
Bizler Furkanız.
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman.
Zulme boyun eğmedik.
Zulme boyun eğmedik.
Eğmeyeceğiz.
Eğmeyeceğiz.
Bizler Furkanız.
Bizler Furkanız.
Kardeşlerimizi.
Kardeşlerimizi.
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman.
Yalnız bırakmadık.
Yalnız bırakmadık.
Bırakmayacağız.
Bırakmayacağız.
Bizler Furkanız.
Bizler Furkanız.
Ölene kadar.
Ölene kadar.
Tevhid.
Tevhid.
Adalet.
Adalet.
Hürriyet.
Hürriyet.
Ve medeniyet demeye.
Ve medeniyet demeye.
Devam edeceğiz.
Devam edeceğiz.
Bizler Furkanız.
Bizler Furkanız.
Siz zulmetmeye devam ettikçe.
Siz zulmetmeye devam ettikçe.
Biz mücadeleye devam edeceğiz.
Biz mücadeleye devam edeceğiz.
Susmayacağız.
Susmayacağız.
Yılmayacağız.
Yılmayacağız.
Geri adım atmayacağız.
Geri adım atmayacağız.
Bu yolun sonunda.
Bu yolun sonunda.
Sürgün de olsa.
Sürgün de olsa.
Zindan da olsa.
Zindan da olsa.
Ölüm de olsa.
Ölüm de olsa.
Biz daima.
Biz daima.
Tevhidi haykıracağız.
Tevhidi haykıracağız.
Tevhidi haykıracağız.
Tevhidi haykıracağız.
Tevhidi haykıracağız.
Tevhidi haykıracağız. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.